Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar. Bugün sizlere güzel bir konuyla e, bilgi vermek istedim. Bir tane arkadaşımız yorumlara şöyle bir e, not düşmüş. Demiş ki ben yeni muhabbet kuşu takımı aldım ama yavaştan artık sonbahar ve kış dönemine giriyoruz. Ben bu kıştan, e, ben bu kuştan verim alabilir miyim? Yavru alabilir miyim? Kış döneminde e, mi daha çok yumurta verir? Yaz döneminde mi daha çok yumurta verir, çiftleşir? Tarzında bir soru yöneltmiş. Ee, onunla ilgili çok kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Şimdi sevgili dostlar, muhabbet kuşları ve diğer kafes kuşlarında belirli dönemler vardır tabii ki. Yani bunlar e, bahar aylarında, ilkbaharda ne oluyor? E, kış döneminden çıkıyoruz, doğa canlanıyor, e, uzun günler süresi daha uzuyor, aydınlık süresi artıyor. İşte bunun dışında e, sıcaklık dereceleri artıyor. Ne oluyor? Mevcutta mesela o işte piyasada gördüğümüz serçeler, merçeler, kumrular, güvercinler ne yapıyor? Hafiften çiftleşme, yuva kurma, yuva hazırlığı vesaire yapıyor. Şimdi muhabbet kuşları da ister istemez ev ortamında olmalarına rağmen bu doğanın hareketlenmesinden etkileniyorlar. Lakin e, bunu sadece doğaya bağlamadan da evimize de uygulayabiliriz. Yani aydınlık bir ortam istiyor, sıcak bir ortam istiyor. Eğer biz bunu ev ortamında sağlarsak herhangi bir sıkıntı olmadan yaz dönemindeki gibi kış döneminde de kuşlardan e, yumurta, çiftleşme, e, kuşlarımızın çiftleşmesini sağlatabiliriz. Kuşlara e, yumurta yavru yaptırabiliriz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Hatta ben kış döneminde daha rahat bir şekilde evimde üretim yapıyordum. Yaz dönemi daha sıkıntılı oluyor. Çünkü e, yaz döneminde otuz dereceye kadar çıkan e, sıcaklıklar oluyor İstanbul'da. Hatta Antalya, İzmir, Adana gibi yerlere daha da fazla sıcaklık oluyor. Yani güney kesimlerde, güney kısımlarda daha fazla sıcaklık oluyor ve bu sıcaklık kaynaklı yumurtada e, kuruma, hayvanların halinin kalmaması, ağzını açıp kapatıyor çünkü çok sıcak oluyor ortamlar. Bu gibi durumlar esasında tamam sıcak aydınlık var ama işte kuşun fazlası olumsuz yönde etkiliyor. Ama kış döneminde bulunduğunuz mesela bir üretimhanede ya da evinize bir hobi odası varsa, bir çatı katında bakıyorsanız burada kaçta kararıyor kışın hava? Akşam saat dört gibi yavaştan kararmaya başlıyor. dört beş gibi. Siz burada biraz masrafa gireceksiniz. Elektriğinizi yakacaksınız. Beyaz floresan değil, normal sarı gün ışığı e, formatında olan e, lambalardan, led ışıklardan yararlanırsanız çok güzel olur. Çünkü beyaz floresan uygun bir format değildir e, muhabbet kuşu ve diğer kafes kuşları için. Sizin burada yapmanız gereken konu, güzelce ışığınızı akşamın dokuzuna kadar, onuna kadar tutuyorsunuz. Bulunduğu ortamın sıcaklığı da yirmi iki yirmi üç derece civarında olması yeterli. E, çünkü muhabbet kuşları e, hava karardıkça durgunlaşan, E, kös kös oturan ve uyuklayan kuşlardır. Eğer dörtte hava kararıyorsa ve siz burada hiçbir ışık yakmıyorsanız e, ne olacak? E, akşam on altıdan sabahın işte sekizinde hava aydınlanıyor. O zamana kadar hayvan bir uyuşuk ve karanlık ortamda kalıyor ve bu ne olur? Muhabbet kuşu için olumsuz bir durum olur sevgili dostlarım. Burada ışığı açıyorsunuz, sıcaklığını veriyorsunuz ama tabii ki böyle işte ufoydu, e, ne bileyim fanlı şeyler e, tarzı hayvanların üstüne vererek tabii yapmıyorsunuz bunları. O çok büyük bir sıkıntı e, size çıkarır. Normal e, bir elektrikli soba ya da ne bileyim bir e, klasik e, radyatör, petek vesaire bunlarla yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. E, kış döneminde tek dikkat etmeniz gereken, o da bazı zamanlar soğuk olabilir. O yüzden burada e, yuvalığın içine kum koymamanız gerekiyor. Kum yaz dönemlerinde koyulur ki talaş daha e, sıcak tutar. S-, kış döneminde talaşı tercih edeceksiniz. Yaz döneminde de kumu tercih edeceksiniz. E, yuva içine koymuş olduğunuz e, malzeme için sevgili dostlar. Bu yumurtanın e, daha sağlam, e, içindeki embriyonun daha sağlıklı olmasını sağlayan maddelerdir. Dediklerimi yaparsanız herhangi bir sıkıntı olmaz. Yaz dönemindeki gibi kış döneminde de belki daha da fazlasıyla e, çiftleşme ve yumurta, e, yavru alma durumlarınız olabilir. Bugünlük benden bu kadar. Sorularınız olursa lütfen yorumlara yazın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.